Evet arkadaşlar, etkinlik notları paylaşılmış, beraber baştan sona bakacağız. Daha sonra üzerinde konuşmamız gereken önemli bir şey var. Ondan sonra da videoyu yavaştan bitireceğiz. Şimdi şöyle bir inelim. Arkadaşlar ilk olarak bir token etkinliğimiz var. Buradan toplamda kaç token alabiliyormuşuz? İlk olarak ona bir bakalım. 80 şuradan alıyoruz. Zaman savaşını 40 kez tamamla görevinden. Daha sonrasında da 4 tane günlük görevlerimiz var. Bunları da yapıp 40 token de buradan alıyormuşuz. İşte bu ne kadar sürecekmiş? Bir hafta mı? Sanırsam bir hafta. İşte 280 buradan, 80 de buradan 360 token toplayabilecekmişiz totalde. Buradan da ne alabiliyoruz? Arkadaşlar her zamanki ödüller. Bu etkinlik zaten sürekli geliyor biliyorsunuz. Şurada bir event sandığı var. Bundan çıkabilecek ödüllere aşağıdan bakarız yazıyorsa eğer. İşte altın falan var. Şurada bir koleksiyon nişanı sandığı var. 50 tane veriyormuş. Eğer iki kere almak isterseniz 360 token vermeniz gerekiyormuş toplamda. Yani 100 token çok mantıklı gelmiyor bana. O kadar biriktirip de. O yüzden ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bu arada bu takım koleksiyonu tokenleri sandığına şey de eklenmiş. Simbiyot kısmı da eklenmiş arkadaşlar. Onun bilgisini burada vermişler. Daha sonrasında 4 yıldız seçici artefakt alabiliyormuşuz. 5 yıldız seçici değil pardon. 5 yıldız artefakt sandığı alabiliyormuşuz. İşte mega kategori 2 bileti var, CTP var, kart var, geri dönüş ürünü falan var. Hangisine ihtiyaç duyuyorsanız arkadaşlar onu alabilirsiniz. Devam edelim. Ya umarım bu arada buraya artık şey eklemişlerdir. Şu zombi kartını istiyorum ama bir türlü şu sandıkları eklemiyorlar. O yüzden de alamıyorum. Biraz sinir bozucu. Şuradan çıkabilecek şeyleri burada yazmamış sanırım. Aynen. Ona artık oyundan bakacağız. Devam edelim. Arkadaşlar kristal bonus görevi geliyormuş. Kristal harcadıkça şuradaki ödülleri alabilecek misiniz? Ama arkadaşlar tabii ki ben harcamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yıl dönümü etkinliklerine bir ay kadar bir süre kaldı. Hatta bir ay bile kalmadı sanırsam. O yüzden onu beklemeniz daha mantıklı olur. Orada da bir kristal harcama etkinliği gelecek zaten. Daha sonrasında arkadaşlar şu event için ayrı olarak konuşacağım. O yüzden onu şimdilik geçiyorum. Baş düşman görevleri etkinliği tarzı bir şey gelmiş. Yani bu da her zaman aldığımız etkinliklerden biri. Günlük olarak baş düşmana girip 5 kez falan tamamlayıp toplamda 2 haftanın sonunda şu ödüllerin hepsini alabilecekmişsiniz. Bu da güzel. Daha sonrasında altın dükkanı etkinliği geliyormuş. Benim en sevdiğim etkinliklerden biri. İşte güçlendirme puanı var. Ne bileyim şu sandıktan falan var. Yani ben karışık karışık alıyorum. Enerji alıyorum genelde. Şundan alıyorum. Altın sandığı alıyorum. İhtiyacım olduğu zaman şu ikisinden de alıyordum ama şu aralar ihtiyacım yok. O yüzden almayacağım. Ama sadece şu şeyi ben az buluyorum arkadaşlar, güçlenme puanını. Keşke bir kere alma limiti yerine iki kere falan yapsalardı 100 güçlenme puanı alabilirdik. Ama gene güzel bence.
Daha sonra her hesaba adamantium sandık gönderilecekmiş. Sandığın içinden çıkabilecek ödüller de şurada yazıyor. Gayet iyi. Ondan sonra özel ekipman çıkarma ücretinde %50 indirim olacakmış. Birleştirme şansında çarpı 3 etkinliği olacakmış. Yani %21 şansla mükemmel CTP alabilecekmişsiniz ki burası da güzel. Gelecek güncelleme ile ilgili herhangi bir ipucu yok arkadaşlar. O yüzden oraya da bakmayacağız. Şimdi dönelim gelelim şuraya. Arkadaşlar buradaki etkinlik Ranked Battle diye geçiyor. İşte sıralama savaşı diye bir etkinlik. Bu yeni bir etkinlik. Öncelikle onu söyleyeyim. Arkadaşlar ben bunun açıkçası oyuna sabit bir mod olarak gelmesini tercih ederdim. Çok daha güzel olurdu bence. Ama bu etkinlik olarak geliyor. Yani oyunun belli başlı zamanlarında bu etkinliğe girip oynayıp işte oradan belli başlı ödüller alabileceğiz. Ödüller de oldukça güzel, şahsen ben beğendim. Ödülleri burada yazmıyor ama size göstereceğim onu birazdan. İşte ne zamandan ne zamana kadarmış, ilk önce ona bir bakalım. Evet, bayağı kısa sürüyormuş ya. 3. ayın 27'sinden 3. ayın 31'ine kadar 3-4 gün civarı falan sürüyor. Yani oldukça kısa bir süre. Bakalım. Daha sonrasında event bilgisi paylaşılmış. Diyor ki sınırlı vaktinizde yenebildiğiniz kadar düşman yenin. Bu sayede işte skorunuzu artırın falan demiş. Daha sonrasında altta arkadaşlar kısa kısa bilgiler vermişler. Ne diyor? Diyor ki sadece belirtilen bir karakter katılabilir. Yani sadece bir karakterle girebiliyorsunuz ve bu karakterin istenilen karakter olması lazım. Kafanıza göre bir karakterle giremiyormuşsunuz. Güzel, ben bunu beğendim şahsen. Değişik olacak. Sonra diyor ki baş düşman şey yapılamaz, yenilemez, yani mağlup edilemez denmiş. Bu şey gibi bu arada. Hani ittifak savaşı var ya arkadaşlar, işte baş düşmanı sürekli olarak vuruyoruz. Sadece skorumuz artıyor ama şey olmuyor ya. Ölmüyor ya. Burada da aynı mevzu olacakmış. Yani ittifak savaşındaki mantığı izlemişler. Güzel. Evet ve şey demişler, eğer ki kullandığınız karakter ölürse veya zamanınız dolarsa bölüm biter denmiş. Tamam, bu da diğeriyle aynı zaten. Yani ittifak savaşıyla. Bu arada arkadaşlar istenilen karakter Punisher'mış. Yani girmek için Punisher karakterine ihtiyacınız var. O yüzden yani Punisher karakteriniz ne kadar gelişmiş olursa o kadar iyi olacak. Yalnız burada da şöyle bir <laughs> problem oluyor. Şimdi Punisher PvE'den çok daha çok PvP'lik bir karakter. Ve ben de mesela geliştirirken PvP'lik geliştirdim bu karakteri. Hatta PvP CTP'si taktım. Eğer bu sıralama etkinliği ödülleri iyi olursa yeteri kadar bu karakteri ben PvE'ye döndürebilirim mecburi olarak. Çünkü o ödülleri almak isterim büyük ihtimalle. Devam edelim bakalım ne var. Evet. Arkadaşlar belli başlı skorlara ulaştığınız zaman ödüller alabilecek misiniz? Bundan bahsetmiş. Bir de belirli bir sıralamaya girerseniz kristal alabilecek misiniz? Bu kristal olayı çok önemli. Kristal çünkü oyundaki en değerli şey. O yüzden yani sıralamaya girmeye biraz çabalamamız gerekecek. Aynı zamanda işte belli başlı skorlara ulaştığımız zaman ekstra ödüller de olacak ki bu da güzel. Evet. Tamam, bu şeyden bahsetmiş arkadaşlar. İşte kartlar, takım koleksiyonu falan bu bölüme etkileyecekmiş. Tamam, zaten olması gerekiyordu. Orada bir şey yok, problem yok. Ondan sonra evet. Sıralama ödülleri o anda alınmayacakmış. Hemen alınmayacakmış arkadaşlar. İşte herhalde event bittiği zaman sıralama ödülleri gönderilecek. Ondan bahsetmiş. Falan filan. Oyuna girip işte belli başlı bilgileri al falan filan demiş de çok önemli bir şey yok. Arkadaşlar buraya çok zaten detaylı okumaya gerek yok. Buna ben ayrı bir yerde de bakacağım. Şimdi size de göstereceğim. Hatta oraya bir geçelim. Şimdi arkadaşlar burada size göstermeden önce bilgisini de vereyim. Bu açtığım şey bu arada geçenki canlı yayındı. Geçen canlı yayın yaptıkları zaman bu etkinlik hakkında ufak tefek bilgiler vermişlerdi. Ben de size buradan biraz bu etkinliğin nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Şimdi şöyle.
All right, all right.
All right, all right. So.
Tamam. Görüntü düzeldi. Şimdi şöyle biraz ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar şurada dikkat ettiyseniz şurada sıralama savaşı diye bir etkinlik var. Orada görünüyor, yani oradan girebileceksiniz. Daha sonrasında sıralama savaşı kısmına girdiği zaman burada iki ayrı karakter çıkıyor. Kingpin, Daredevil. Yani ikisinin ayrı ayrı sıralama listesi oluyor. İşte siz de buradan savaşıp ödüller falan alabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi etkinlik notlarına dikkat ettiyseniz sadece Punisher'dan bahsediyordu. O yüzden ben burada sadece Punisher karakterini bekliyorum. Belki daha sonraki zamanlarda bu etkinlik tekrardan gelirse hani böyle aynı anda iki karakterin de olduğu bir sıralama savaşı yapabilirler ama bu sefer sadece sanırsam Punisher karakteri olacak, onu belirteyim. Şurada dikkat ettiyseniz bir sıralama var. Burada işte siz attığınız skor miktarınca belli bir sıralamaya gireceksiniz. Bunun sonucunda da kristal elde edebileceksiniz. Devam edelim.
Bu arada arkadaşlar eğer ki hani iki ayrı bölüm olursa illa birinden ilerlemeniz gerekmeyecek. Onu da belirteyim. Hani ileride etkinlik tekrardan gelirse ve iki ayrı karakter kullanılabiliyor olursa ikisiyle de savaşabiliyorsunuz. Ki onu da göstereyim. Şimdi bakın Kingpin'in burada sıralaması yazıyor ya. Bakın adam Daredevil'la da oynamış. Daredevil'ın sıralaması da burada. Daredevil'a hatta daha düşük skor atmış. Yani ikisi de ayrı ayrı kullanılabilecek. Ama biz ilk aşamada sadece Punisher'la oynayacağız gibi görünüyor. Devam edelim. Şöyle bir ödülleri falan görseydik. Evet. Arkadaşlar şöyle bir düşmanımız var. Bu arada içgüdüsünü de yazmışlar. İçgüdüsü yıkımmış. Şimdi bu içgüdü değişiyor mu eventten evente bunu bilmiyorum ama yani yıkımla başlamışlar gibi görünüyor. Daha sonrasında ödüllere baktığımız zaman burada arkadaşlar ne kadar puan yaptıysanız ona göre belli ödüller alabiliyormuşsunuz. Şimdi hatta şuradan bakarsak daha iyi olur. Evet, adam biraz başına doğru gitmiş. Orayı ben almak istiyorum. Şöyle bir dakika, 49.08'deyiz. 06'ya gidelim. Birazcık daha sona gitti, bir dakika.
Quick preview of some of those rewards.
Preview of some of those rewards.
All right.
All right.
Tamamen geri gitmiyor herhalde. Arkadaşlar şurada bir ödül var. Sanırsam 100.000 puan. 100.000 puan da 150 işte parçalanmış garanti madde. Sonra boyut özü. Ondan sonra şu, evet, üzerinde kategori 4 simgesi var. Şurada bir kategori 4 malzemesi alıyoruz arkadaşlar. Orası kesin 200.000'de. Sonra 250.000 puan da gene bir ödül. 300, 300, 400, 500. Devam edelim. Fazla gittik.
Quick preview.
Bir dakika. Heh. Daha sonrasında 300 dedik, 400 dedik. Şu şekilde gidiyor. Buralarda çok önemli bir ödül yok.
Dinosaur.
Dinosaur.
But yeah, so let's check this out.
Let's check this out.
Get a quick.
Evet. Daha sonrasında arkadaşlar bu şekilde ilerliyor ve 1,5 milyon puanda bir ödül daha var ve bu da kategori 4 malzemesi. Diğer malzemeler o kadar da kayda değer malzemeler değil. Yani tabii ki yeni başlayan oyuncuların ya da oyunda az ilerlemiş olan oyuncuların çokça işine yarayacak. O ayrı bir mevzu. Ama ileri seviyedeki oyuncuların bu ödüller çok işine yaramayacak. Çünkü ellerinde bolca olur. Ama bu kategori 4 malzemeleri çok güzel ve her oyuncunun alması gereken ödüller. O yüzden de arkadaşlar yani 1,5 milyonu bizim biraz zorlamamız gerekecek. Onu kesin olarak söyleyebilirim. Daha sonra şöyle bir devam edelim bakalım bölüm neye benziyormuş.
Evet, daha net bir açı yakalayabilirsem. Evet, şurada baş düşman var. Şimdi baş düşmana saldırdığımız zaman puan geliyor mu yoksa puan sadece slotlardan mı geliyor bunu bilmiyorum. Baş düşmandan geliyorsa ona saldırmak çok daha mantıklı olacak arkadaşlar. Orası kesin. Şöyle bir devam edelim. Şurada baş düşmana saldırıyor. Şurada bir bakmam lazım. Evet. Evet arkadaşlar, baş düşmanda puan geliyor. Yani direkt olarak baş düşmana saldırmak daha mantıklı olacak. Çünkü etraftaki slotları zaten her halükarda öldüreceksiniz alan saldırılarında falan. Güzel. Bir de şurada bir şey vermiş. Birinci yeteneği kullanarak daha çok puan al mı diyor. Ne diyor bu?
And see, it like kind of gives you like the moves you should be doing right there.
And see, it like kind of gives you like the moves you should be doing right there.
All right.
All right.
Evet. Evet arkadaşlar, dikkat ettiniz mi? Şey yaptığı zaman birinci yeteneği kullanıp baş düşmanı sersemlettiği zaman puanı çok daha hızlı artmaya başladı. Yani ona da dikkat etmek gerekecek anlaşılan. Devam edelim şöyle bir. Bakalım ne kadar skor atacak. Evet. Yani 200 bin falan bir skor at. 214 bin skor atmış. Evet, şurada da görünüyor zaten. Pek yüksek bir skor atamamış ve arkadaşlar dikkat ettiyseniz zaten dediğim gibi bütün ödülleri almak için 1,5 milyon kadar bir skor yapmanız gerekecek ki bu oldukça düşük bir skor ona göre. Bakalım yani ben size bu konuyla ilgili bir video çekeceğim zaten oyuna geldiği zaman. Hatta oyuna geldi mi şu an? Bir an şüpheye düşüp baktım da arkadaşlar oyuna geldi mi diye, yok daha gelmemiş. Herhalde 27'si diyordu. Birazdan tekrardan bakarız ona, çok önemli değil de. Dediğim gibi yani oyuna geldiği zaman da arkadaşlar ben size zaten detaylı bilgi verdiğim bir video çekeceğim. Siz de oradan daha net bir şekilde görürsünüz. Muhtemelen ben Punisher'ı PvE'ye çevireceğim. Bakalım. Yani çevirmeye de bilirim, bilmiyorum. PvP gelişimiyle ne kadar skor atacağım ilk olarak ona bakmam lazım. Eğer yeteri kadar atıyor gibi görünürsem hiç PvE'ye çevirmem. Çünkü yani burası sürekli olarak değişebilir. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir mevzu da var. Biz bütün karakterleri mi burada kullanabileceğiz? Yani atıyorum hani bir sonraki gelişinde Daredevil geldi ama ondan bir sonraki gelişinde mesela Knull geldi. Şimdi Knull'a biz PvE gelişimi veremeyiz. O da ayrı bir problem. O sebepten dolayı yani eğer ki bütün karakterler bu bölümde kullanılabiliyorsa biraz o açıdan problem yaratabilir. Çünkü PvE gelişimiyle kullanan oyuncular daha fazla skor atacaklar. Orası kesin. Yani arkadaşlar sonuç olarak Sonuç olarak işte bazı karakterleri PvE'ye çevirmemiz gerekebilir ama tabii sağlam olan PvP karakterlerini çevirmenizi ben tavsiye etmeyeceğim. Yani onu duruma göre konuşuruz ya. O etkinlik bir oyuna gelsin de biraz inceleyelim, ondan sonra üzerinde bir değerlendirme yaparız diye düşünüyorum. Bir devam edelim bakalım başka bir şeyden bahsediyor mu diye. Evet, puanlar gene görünüyor. Ödüller falan. Evet, sanırsam bu bölüm bu kadar. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir etkinlik notlarına dönelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 27'sindeymiş. Yani 2 gün sonra falan geliyor. Geldiği zaman bu etkinliğe bir bakacağız detaylı olarak. Bakalım. Yani bu şey mevzusu biraz sadece kafa karıştırıcı. Yani hani bütün karakterler, yani şimdi hani tek bir karakter şartı koşuyor ya. PvP karakterlerini isterse orada işte biraz problem olabilir. Çünkü PvP gelişimiyle çok fazla skor atamayabilirsiniz. Onun da bir hal çaresine bakacağız artık. Yani umarım istemez. Umarım PvE karakterlerinden ilerler de. Bakalım. Belki de arkadaşlar şey de yapmış olabilirler. Sadece sınırlı sayıda karaktere de yapmış olabilirler. Atıyorum mesela sadece Defenders'a ya da sadece atıyorum ne bileyim Midnight Suns bölümüne mesela. Ya öyle yapsalar bence çok daha iyi olur. Sınırlasalar bu şekilde. Ama göreceğiz. Evet, sanırım arkadaşlar benim de bahsedeceklerim bu kadardı. Siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.